Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine Truckers of Europe 3'teyiz. Çok güzel bir kaplama buldum. Bu market Avrupa'da geçen bir market. Bizim buradaki 3 harfli marketlere benziyor. Avrupa'ya gittiğimde ben çok fazla kullandığım için kaplamayı görünce direkt dedim tamamdır yani bu. Hem de DAF için. Biliyorsunuz DAF'a zaten bir güncelleme gelmişti. Daha doğrusu son gelen güncellemeyle DAF'ın içini özelleştirebiliyorduk. İç aksesuarlar geldi. Onunla ilgili bir video çektim zaten. Yukarıdaki kartlarda bir önceki videoyu bulabilirsiniz. Bu sefer biraz daha abartmak istedim olayı. İçine ne varsa ekledim. Ve buraya kadar da nerede olduğumuzu da şöyle göstereyim size. Hem biraz ses de kesilsin. Münih'ten buraya kadar da hiç aracın içine girmeden geldim. Ben de sizlerle beraber ilk defa görmek istiyorum çünkü. Lehe yani Alp Dağları'na doğru çıkacağız. Yani şu an ne kadar kilometremiz kaldı bilmiyorum. Burada 156'sını gelmişiz gösteriyor. Yaklaşık bir 150 kilometremiz falan var. Orayı da beraber gidelim istedim. Bu arada kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen aracımızı bir çalıştıralım. Güzel bir modifiye oldu. Aracı yıkayamadım. Bir de yağmur yağdı tabii. Aa, temizlemeye atla diye bir şey var. Bunu bir denemek istiyorum. Hemen geliyorum. Bir dakikalık bir reklam çıktı karşıma ve aracım gıcır gıcır tertemiz oldu. Hem de aynı zamanda dorseyi bile temizledi. Gayet güzel bir şeymiş bu. Sizler de böyle reklam izleyerek işte aracın hasarını giderebiliyorsunuz. Veya ekstra bonus para kazanabiliyorsunuz. Aracı temizleyebiliyorsunuz, yakıt alabiliyorsunuz vesaire. Şimdi aracın içine bir girelim bakalım. Ben de sizlerle beraber ilk defa göreyim. <laughs> Gördüğünüz gibi ne varsa ekledim. Bu arkadaşlar falan hepsi sallanıyorlar. Yani animasyonlu. Heh, kelime gelmedi aklıma. El frenimizde. Aa, el freni animasyonu. Bir dakika. Bunu hiç hatırlamıyorum. El freni animasyonu var mıydı ya? Oo, bunların hepsi sallanıyor. <laughs> Bir bardak. Aa, bardağın içi de dolu bu arada. Bardağın içindeki çay mı kahve mi artık o neyse o da sallanıyor. Şuraya bir yangın tüpü koydum. Bakayım başka eklediğim bir şey var mı? Aksesuarların hepsi sallanıyor. <laughs> Çok iyi bir şey. Dediğim gibi buraya kadar hiç aracın içine girmedim. Benim için çok zor oldu bu arada. Ben hep araç içinden kullandığım için bu şekilde kullanması çok zor oldu. Ama inat ettim yani buraya kadar. Aracın içine binmeden geldim ve şimdi sizlerle ilk defa ben de bu sallanan şeyleri görüyorum. Bunların yönünü de değiştirebiliyorsunuz. Sağa sola biraz oynatabiliyorsunuz. Hepsinde öyle bir seçenek de var. Şu sabit kalmış ama. Nedense o hareket etmiyor. Ama geri kalan her şey oynuyor. Bilerek zaten bu yola girdim. Bu yolda hani virajlar falan var. Virajdaki şeylerini de görelim istiyorum. Sadece hani kafasına göre mi sallanıyor yoksa herhangi bir mantığı var mı? <laughs> Şu şeyler çok komik oldu yalnız. Emojiler.
Şuradan hemen yine hız sabitleyicimi açayım. Aa, hız sabitleyici çalışmıyor. Bazen nedense böyle bir şey yapıyor bende ya. Bug'a giriyor hız sabitleyici. Çalıştıramıyorum. Burada yine bir gişemiz mi var? Niye beni sağa doğru yönlendiriyor? Allah Allah, burada bir şey var. Şöyle buralardan bir yerden geçecekmişiz. Böyle de gidiliyor gösteriyor. Yan yola soktu bizi. Anlamadım nedenini. Neyse, gişelere girmedik en azından. Daha önce de olmuştu galiba bu. Yine böyle Alp Dağları'na giderken, Leh şehrine giderken aynı şey olmuştu. O videoda da zaten para ödemeden geçtik falan demiştim. Şimdi hatırladım. O yukarıdan öbür tarafa dönüyor galiba. Neyse, biz şöyle gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar, bu bir... O çok ses geldi. Market. Aynı bizdeki işte o üç harfli marketler gibi çoğu şeyi bulabiliyorsunuz. Hatta yerleşimi bile onlar gibi. Hani böyle kartonların içerisinden alıyorsunuz. Kıyafet falan da var. Hatta kamp malzemeleri, araba malzemeleri, işte ne bileyim matkaplar, elektrikli işte şey testere demeyeyim de zımpara makineleri falan çoğu şeyi satıyorlar. Çizmeler, mayolar, aklınıza ne gelirse, ayakkabı da var. Terlik falan. Ama dondurulmuş işte etler, balıklar, ne bileyim süt falan, yani her şeyi bulabildiğiniz bir market. Güzel. Biz yurt dışına çıktığımız zaman çoğunlukla gidiyoruz yani. Hatta birkaç kere gidiyoruz bu markete. O yüzden görünce dedim bu kaplamayla kullanmam lazım. <laughs> Normalde İngilizce'deki küçük anlamına gelen kelimeye çok benziyor. Alman marketi diye biliyorum. Almanca'da da belki küçük demektir bilmiyorum ama marketler genelde küçük değil bu arada. Küçükleri de vardır belki de. Oo, bayağı sallanıyor. Hep aynı şekilde sallanmıyorlarmış, evet. Şimdi aracın içine görünce gördüm. Sürekli sallanıyorlar bu arada. Hani hiç durmuyorlar. Araç durduğunda belki duruyor olabilir ama o yoldaki en küçük harekette bile sallanıyorlar gibi. Bakın hala mesela hareket ediyorlar şu an. Herhangi bir şey olmamasına rağmen. Bu otobüsün önüne atlayabilecek miyiz? Evet. Dayıyı biraz sabote ettik ama yapacak bir şey yok. Ben çarpacağım yoksa. Ha, buradan sağdan kaçmamız lazım.
Normalde Leh şehrine giderken bir şey vardı. Akaryakıt istasyonu vardı, benzinlik. Ben o biraz önce girdiğim yeri orası sandım ama sonrasında böyle işte dağ yollarına falan giriyorduk. Galiba biraz erken durmuşum. Sonra bir daha benzinlik bulamam, duramam diye oraya girdim. Orada bir de şey de vardı işte. Bu tavukçuyu yapmışlar. Kentucky Fried Chicken'ı, KFC'yi. O yüzden onu da sizlere göstererek başlamak istedim. Şimdi Truckers of Europe 3'e bu güncelleme geldi. Genelde görüyorum böyle şeyde de, Discord'da da baktım. Aynı zamanda işte yorumlarda falan da hep yazıyor arkadaşlar. Ne zaman diğer araçlara gelecek, diğer araçlara gelmeyecek mi? Sadece DAF'ta mı olacak falan. Bu güncellemede DAF'a getirdiler arkadaşlar. Araç içi işte modifikasyonu, animasyonlu işte bu şeyleri diyelim. Ama diğer güncellemelerde bunu bütün araçlara getirecekler. Yani bu şu anda DAF nezdinde deneniyor aslında. Bu denemenin sonucunda hani bir sıkıntı olmazsa işte şu anda işte bizim bu yaptığımız videolarda vesaire sizin çektiğiniz, oynadığınız oyunlarda sıkıntı olmazsa o zaman öbürlerine de diğer araçlara da eklenecek. Allah seni ne yapmasın ya. Tam o virajın ortasında oyun atladı ya. Az kalsın giriyorduk karşıdaki kamyona var ya. Neyse. Ucuz atlattık. Dolayısıyla sadece DAF'ta kalmayacak yani bu olay. Niye DAF'ı seçtiler onu bilmiyorum tabii. Hani niye bir Volvo değil, Renault değil, herhangi başka bir araç değil. Scania olabilirdi mesela. Ama DAF'ı tercih etmişler. Biz de o yüzden DAF'la oynuyoruz. Zaten bir önceki videoda göstermiştim. Başka araçları seçtiğinizde yine o interior kısmı, özelleştirme kısmı çıkıyor. Ama çalışmıyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz. Aracın içinde gösteriyor. Ama bir şey yapmanıza izin vermiyor. Bu şeyler var, noktalar var. Aracı dışını özelleştirirken kullandığınız turuncu noktalar. Aynıları içeride çıkıyor zaten. Oo, burası bayağı... Evet, o benzinlik doğru benzinlikmiş arkadaşlar. Bu yokuştan sonra çünkü virajlı yollar başlıyor. Hadi bakalım. Ne taşıyorduk hatırlamıyorum ama aracım bayağı güçlü. Aracıma göre hafif ve kolay bir yük taşıyoruz. 6x4 seçmedim. Ama zaten dorseyi taktığımız zaman bu aksı indirmemize izin vermiyor. Yani aksı ancak dorse olmadığında bir dakika indir diyor. Aks şu an havada mı?
Ana! İzin vermiyor dedim. Aksımız havadaymış. Nasıl oldu bu? Ha, o zaman şöyle bir şey var. Ben orta aksı hareketli seçtim bu sefer. Arka aks hareketliyken onun galiba dorse bağlandığında havada kalmasına izin vermiyor olabilir. Çünkü o kısım kapalıydı arkasında dorse varken aracın. Şimdi açık. Bu şu an ihtiyacımız yok galiba ortadaki lastiğe. Çeker zaten en arkada. Ortadaki viraj almasını sağlıyor. Yönlendirme lastiği şu anda ortadaki. Az kalsın toprağa girecektim. Sanki orayı gösteriyor gibi geldi. Oo, sağa döndüm bakın. Sola dönüyorum. Acayip hareket ediyorlar. Bilerek bu yola girdim. Buraya mı girsem yoksa madene mi gitsem diye düşünüyordum. Ama bir öncekinde zaten madene yakın bir yere gitmiştik. Tübingen'e gitmiştik. Otel inşaatı mı ne bir şey vardı, oraya gitmiştik. Bu sefer de dedim ki burası olsun. En azından farklı bir yol olsun yani. Yeni bir şehir bekliyoruz. Online'ın gelmesini bekliyoruz oyuna. Yani şu anda beklentilerimiz büyük ama kabin içi aksesuarlarla kaldık. O da sadece bir araçta. Bu arada ben videoyu yayınladıktan bir gün sonra veya o gün mü ne tam sürüme geldi oyun. Daha doğrusu güncelleme. Ana amca sürte sürte gidiyorsun. Biz de sürttük mü? Yok. Güzel döndüm. <laughs> Çay hiç, kahve daha doğrusu hiç dökülmüyor galiba. O kadar zorladım kahveyi dökmeye. Bakayım. Dökmüyor vallahi. <laughs> Bu tarz böyle yer çekimiyle meydan okuyan eskiden şeyler vardı. Hiç içindeki dökülmüyordu falan. Hareket eden bir kısmı vardı çünkü. Bardak değildi de. Neydi hatırlamıyorum. Böyle içine koyduğunuz bir şey dökülmüyordu. Hacı Yatmaz misali bir olaydı yani o. Bu bardaktaki kahve de öyle hiç dökülmüyor. Dayıya yetiştik ama geçemeyiz. Bu virajlarda geçmek tehlikeli. <laughs> Bütün hepsini asmasam iyi olacakmış galiba. Biraz fazla kalabalık oldu. Şu bayrakları göremiyoruz tabii. Şuradaki bayraklar da sallanıyor. Wanda Software'in kendi bayrakları.
Ama burası, ben normalde bu kadar aksesuar sevmiyorum zaten. O yüzden bir öncekinde şey yapmamıştım, koymamıştım. Ama Melih sağ olsun, buradan da selamlar ona. Aksesuarları koysaydınız hani sallanır falan gibi bir şey yazmış, yorum yazmış. Onun yorumunu gördükten sonra ulan dedim bu sefer de ne varsa koyalım. Full döşedim. Araç kuvvetli olunca hem yol çok çabuk bitiyor hem de yük ağırlığı hissetmiyorsunuz falan ama daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Ben böyle daha eski, daha işte çekmeyen araçları falan daha çok seviyorum. Daha çok böyle kamyon kullanıyormuş hissi veriyor çünkü bana. <laughs> Bu yollarda böyle 100-200 gitmenin bir mantığı yok yani. Kamyon kullanıyormuşsun gibi olmuyor bu sefer. O karşıdan ne zamandır araç gelmiyordu. İlk defa Mercedes geldi bir tane. Beklenmedik bir yerde. Nasıl saldırıyor bak. <laughs> Yani güzel yapmışlar evet ama bir iki oynamadan sonra bu güncellemenin de bir anlamı kalmıyor maalesef. Yani diğer araçları getirecekler. Evet tamam. Sonra yine bitiyor. O yüzden hani biraz daha böyle istenen şeyleri yapsalar çok daha güzel olacak. Beklediğimiz çok şey var yani. Park etmeyi atlamayacağım. Şöyle güzelce aracımızı park etmek istiyorum. Buradan becerebilecek miyiz? Biraz zor olacak ama ETS'de çalışıyorum. <laughs> Ama ETS'de de bayağı zor. Şu anda o şeye giremedim tekrardan. Driving Academy gelmişti. Şöyle bir tık ileri alsam daha iyi olacak galiba. Şuradan daha rahat yapacakmışız gibi geldi. Bitirenler var mı Driving Academy'yi? Buraya kadar izleyenlerden öyle bir yorum bekleyeyim şimdi. Ben daha iki tanesini mi yapabildim? Üç tanesini mi yapabildim? Çok fazla uğraşamadım yani şu anda. Ve evet. Abi. Yüzde durdurdum diyecektim. Son anda 99'a düştü ama olsun. 99'u da kabul ediyor zaten. Şimdi ceza kaldırma, bonus falan onlara girmeyeceğim. Ve şu şekilde hatta şöyle birazcık daha ileri alayım aracı.
Heh. Şöyle güneşli şekilde bitireyim. Dorse daha çok kirlendi. Aracın kupası yani ön kısmı neredeyse hiç kirlenmedi. Evet. Bayağı güzel oldu. Motorumuzu durduralım. Motor dururken de araç böyle titriyor falan. Çok güzel yapmışlar onu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir şey yapmasam da şu an dursam da bunlar sallanıyorlar. Hani belki rüzgardan sallanıyor diyeceğim ama camlarım da kapalı. Onu da yapsalar güzel olurmuş. Şöyle hatta direksiyonu bu tarafa çevirip onları görerek bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.